Hepinize selam cülerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte okul alışverişi olarak aldığım şeyleri göstereceğim. Woo! Evet cülerim, bugün sizlerle birlikte okul alışverişi için aldığımız şeylere bakacağız ve göstermiş olacağım sizlere de. Şimdi sizleri daha çok heyecanlandırmadan hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk öncelikle çantayla başlamak istiyorum ya da çantamı ve kalem kutumu en son göstereceğim. Şimdi hemen defterleri göstereyim ilk önce.
Şu çantayı kaldıralım. Çantam gerçekten harika. Şimdi hemen defterleri göstereyim. Şimdi bu defterleri ne kadar aldığımızı bilmiyorum. Ben ya. Şimdi ilk önce göstereyim. Kendi böyle siyah çizgili bir defter aldık bu şekilde. Böyle siyah. İçini böyle bir şekilde aldık. Bu gerçekten güzel bir defter. Ben bunu hepsini aldım ama şimdi yazısına bakalım hemen. Nasıl yani kağıt güzel yazıyor mu? Bakalım kağıt kaliteli mi? Şimdi ciltleri yine aldım. Hemen göstereyim. Bunları bu kadar geldim sonra göstereceğim. Yani bu kadar biraz kötü yapıyorum ama olsun. Tamam ama sileyim kendisi yine. Tabii alabilirsem. Allah bir dakika. Çıkartacağım. Ben bazen alamadığım şeyleri makasla çıkartıyorum. Böyle daha kolay oluyor. Çık artık. Hadi çık çık çık. O çıkmadı ya. Neyse sonra sileriz. Bu şekilde böyle siyah bir defter aldım. Aldım. Aldık daha doğrusu. Bu şekilde. Şimdi bunu kendime almadım. Kendime aldığım renkleri sadece söyleyeceğim. Bu böyle bir defterimiz var. Bu neymiş? Ne çizilmiş? Göstermeye gerek yok şöyle. Kağıt kalitesini kontrol edelim. Kağıt kalitesi. Bence gayet normal bir kağıt kalitesi. Bu şekilde mavi bir defter. Tamam. Şimdi böyle bir çizgili tekrardan sarı defter aldık. Bu kimindi? Bu benim değildi. Bu şekilde sarı bir çizgili bir defter aldık. Bunların hepsini hatırlamıyorum ama bir tane aldım. Yani bu bir tane. Bu da benim değil. Bu şekilde bu her sayfanın söyleyeyim. Sarı olan sayfası 60 yaprak, 60 yaprak, A4 kağıt. Bu mavi olan 60, bu siyah olan 60, hepsi A4 kağıt. Bu ne? Bu ne? Bu 96'ymış, 96 yaprak ve kareymiş. Ben bu rengi çok sevdiğim kendim bahsediyor. Bu şekilde okyanus mavisi gibi. Ne demiş olmaz? Okyanus mavisi gibi. Heh, şöyle yapayım ben. Bu, bir dakika, geçmek istemiyorum. Bu şekilde şunu şöyle yapayım. Bu siyahı bir tane daha siyah almışız. Bu da bu kareli. 96 yaprak bu da yine. Kendime mi büyük ihtimalle? Acaba. Şimdi kendime de böyle bir sarı defter aldım. Ya, kareli. Bu da 96 sayfa tekrardan. Şimdi kendi renklerime geçelim. Bir tane sarıydı. Şimdi böyle çok pembe çizgili gerçekten harika göstereceğim. Şöyle. Çizgi yapayım, çizgi işte. Bu şekilde telli özellikle telli aldık. Çünkü belki bana koyuyor. Gerçekten harika. Ve şimdi böyle kırmızı 96 60 sayfaymış bu. Bu çizgili. Böyle bir defter aldık kırmızı. Sonra böyle bir defter aldık çizgili. Yeşil. Yeşil ne alaka? Turuncu. Bu şekilde. 4 60 sayfa. Şimdi böyle neden çizgi almışız? Çizgili 60 yaprak. Çizgili yeşil. Ben bunu renkleri gerçekten bayağı sevdim. Şimdi bunlar bitti. Bunları bu şekilde koyayım kenara. Şimdi diğer defterlerimize geçelim. İki tane defter daha var. Bu şimdi akıllı defter. Defter gerçekten bayağı ağır. Böyle daha çok kare var. O yüzden çizgiyi çok fazla aldık. Bu böyle bir dakika. Bu böyle şimdi mesela şöyle göstereyim ben size. Bunun defter kalitesi bayağı güzel. Ay şey yapacak. Mesela bu kare bitti bu. Tekrar başka bir kareye geçiyorum. Yani dersleri ayırmak için gayet kolay. Ben bunu pek sevmedim ama bu daha çok sevdim. Bunu iki tane aldık. Bu abimin, bu benim. Ben bunu kullanacağım. Yarın okullar için biliyorsunuz. Biz daha bütün alışverişimizi bitirmedik. O yüzden daha bir sürü alışveriş yapacağız.
Size sonra göstereceğim diğer geri kalanlarını. Bir dakika, bunlar çok ağır geldi. Sonra çantamı hazırlayacağız. Şimdi en önemlisine geçelim. Kalem. Kalem kutumu da göstermiş olacağım. Şimdi bu şekilde böyle bir kalem aldık abime. Ama bunu ben kullanabilirim. Bu gayet güzel. Bu 11 liraydı. Bunu dipten aldım. Bir dakika. Bir dakika. Nasıl göstereceğim? Bunu dipten aldım. Bunu.
Bunların ikisinin de fiyatı 60 liraydı ve bunları BİM'den aldım. Bunu da BİM'den aldım ve 60 liraydı. Gerçekten gayet uygun. Bu şekilde 12, 11 lira mıydı? Evet, 11 liraydı. Bu şekilde ucunda da silgisi olan bir kalem aldık abime. Ama ara sıra ben de kullanabilirim yani. Bence gayet güzel. Ben çok beğendim. Bunu koyalım. Şimdi abime böyle Fenerbahçeli bir kalem seti aldık. Şimdi hemen bunu sizlerle birlikte açalım. Fenerbahçeli. Benim abim. Bakın burada da Fenerbahçe yazıyor. Göremiyorsunuz siz de. Şöyle açalım. Ben bunu direkt keseyim ya. Bunun ayrı bir videosunu çekmeyi düşünüyordum da vazgeçtim. Sonradan video çekeyim dedim direkt. Okul alışverişi yaptım diye bir video çekeyim dedim. Bayağıdır da video atmıyordum. Evet, şimdi açabiliriz. Şöyle. Açma çabaları şüpheli. Ay çok sinir oldum şu an. Ama kaliteli yapmışlar. Bunu da dipten aldım. Yani bunu dipten aldık. Bunun ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Ama bence 36 lira falan vardır diye düşünüyorum. Direkt şöyle keseyim ya. Heh. Sonunda açabildik. Allah'ım açıl artık. Heh, tamam. Açtım. İlk önce hepsini çıkartayım. Oo, <gasps> bunu ben de kullanırım. Gerçekten çok güzel bir kalem. Şimdi hepsini göstereceğim. Bekleyin. Hepsini çıkartayım. Heh, hepsini açtım. Çok parçaladım olsun ama yine de açtım yani. Benim ucum falan da yok. Onları da alacağız. Abimin her şeyini aldık. <gasps> Ay bu çok rahatlatıcı. Civlerim çok güzel. Böyle 07 uç. Ay çok güzel. Bir dakika. 2B. Özellikle 2B. Bir tane içinden 07 uç çıktı. Bu şekilde. Gerçekten gayet güzel. Şöyle bir de kapak yeri çok rahatlatıcı. Çok güzel. 07 uç. Sonra Fenerbahçeli bu şekilde, ay durun. Bu şekilde bir şey. Silgi. Bunu hemen açmayacağım. Dur açayım ya da. Çok içim gitti.
Evet, açtık. Hemen çöplerin yanına koyalım. Bu şekilde Fenerbahçeli bir silgi. Bir de böyle ucunda tekrardan mavi. Tekrardan böyle bir mavi silgisi olan şeyinde böyle kapaklı. Bence silgisi gerçekten güzel görünüyor. Bu kalem gerçekten çok güzel. Ben bu kalemi gerçekten çok beğendim. Bu şekilde de güzelce yazabiliyorsunuz. Böyle tutuş şekli de çok güzel. Şimdi gelelim kalem kutuma ve çantama. Abime aldıklarımız ve kendime aldıklarım, defter falan bitti. Şimdi hemen benim kalem kutuma geçelim. Evet, bu şekilde 250 liraya bizim hemen evin orada böyle birazcık merkezde bir şey vardı. İşte böyle kırtasiye vardı. Biz oraya gittik. Çantayı ve kalem kutuyu oradan aldık. Bu 250 liraydı. Bence 250 liraya çok iyi. Şimdi ben bunun içini doldurmuştum. Bu şekilde burada küçük gözü var. Buradan makas var. Kalem tıraş var. Bir tane kalemimin ucu var. Ama büyük yani kalın uç. O yüzden öyle dedim. Burası böyle düğmeli bir şekilde. Sonra burada ikinci bir gözü var. Buraya fosforlu kalemlerimi koydum. Bir dakika. Bunlar eskiden doğum günümde aldığım şeyler bunlar. Burası full dolu. Burada küçük defter var. Burada sonra oyun hamuru silgi var. Burada fosforlu kalemlerim var. Ve burada da böyle silgiler falan var. Bu silgi değil de kalem başlığı. Ve bu çok güzel. Burası çok güzel. Kalem kutumun içi de böyle. Burası böyle, burası da böyle. Burada bir şey var. Bunu kullanmıyorum. Şimdi hemen kapatalım burayı da. Bir dakika. Şimdi en arka gözüne gelelim. En arka gözü gerçekten bayağı geniş ve içinde kalemlerim var. Bütün aldığım yeni kalemlerimi de göstereceğim. Bu şekilde bayağı geniş. Şimdi hepsini sizlere göstereyim. <laughs> Şöyle. İçi bayağı geniş. Şimdi bunu buraya koyalım. Şimdi gelelim kalemleri göstermeye. İlk önce yeni aldıklarımla başlayacağım.
Şimdi ben bunu şeyden aldım. Neydi? Adını unuttum. Ben nereden almıştım? Ben bunu BİM'den aldım. Bu şekilde 40 liraydı. Gerçekten 40 lira vereceğim. Yani verebileceğim kalem olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel yazıyor ve tutuş şekli ve deseni falan çok güzel. Bunu her çocuk bence almalı yani. Ben çocuk değil mi? Genç kızım. Biliyorsunuz ki yarın okula gideceğiz. Okula açıldı artık. Hangi sınıfım? Onu bilmiyorum. Sonra bu 40 liraydı. Bu da 15 lira böyle bir kalem. Bu kaleme aşık oldum. Hemen aldım. 07 ikisi de bu da. Bu şekilde. Şu an şuna çıkmıyor.
Mesela ay şöyle göstereyim ya da yapacağım. Bu şekilde böyle bir kalem aldım. Ben çok beğendim bu kalemi. Bu kalemin böyle süsleri çok hoşuma gitti. Gerçekten harika kalem. Böyle bu şekilde. 07 uçta. Ben bu kalemi de çok sevdim. Böyle. Böyle güzel yok. Şimdi bir tane daha aldığım bir kalem var. Bunu da BİM'den aldım. Bunu da BİM'den almıştım. Bu da 12 lira. Bu yumurtlayan kalem. Yerli uçlu kalemdir. Bu da gerçekten ucu güzel yazıyor. Silgi falan da almadık bu arada. Böyle güzel. Çok tatlı. Ama 12 liralık bir kalem. Ah, yoruldum. Şimdi başka kalem almış mıydık? Ha, almıştık. Bunu ben kendim aldım. Gidip tekisinden aldım. Bunu tekisinden aldım ve 20 liraydı. Gerçekten bayağı ucuz bir kalem. Ve çok güzel yazıyor. Çok sert yazıyor. Şunun desene bayıldım ve mor. Gerçekten harika. Bu kalemleri çocuklarımız çok sevebilir. Sonra bir gidip kendim aldığım bir kalemim daha var. 15 lira pembe. Sade bir kalem. Yani bence sade daha güzel. Süslü de güzel oluyor ama sade daha onlardan daha çok güzel. Bu şekilde. Sonra eskiden kalma kalemlerim. Şimdi bu eskiden kalma böyle kalpli BİM'den aldığım bir kalem. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle. Sonra ben bunu yine detay yani şu yok lan. Neyse boş verin siz. Çantamı yani kalem kutumu aldığım yerden aldım bunu da. Gerçekten harika bir kalem. Çok tatlı. Ben bunun desenine bayıldım ve gerçekten çok güzel yazıyor. Şimdi ben bunu hem kankama aldım hem de kendime aldım. Böyle kurumili bir kalem. Bu da gerçekten çok sert yazıyor ve güzel yazıyor. Kullanışı, yazısı gerçekten harika. Bir tane daha böyle kurumili kalem var. Bunun fiyatını çok iyi hatırlıyorum. Bunu da tekisinden almıştım. Bu 50 lira. Gerçekten ben buna 50 lira verdim. Kendim gidip almıştım. Bu şekilde yazılış stili gerçekten harika ve çok güzel yazıyor. Böyle. Tamamdır. Şimdi son bir tane kalemimiz kalmış. Bu şekilde ucu kalın olan. 0 kaç bu? 0, 0,9 muydu lan bu? Bilmiyorum da. Bu şekilde ucu kalın gördüğünüz gibi. Bu çok güzel yazmıyor. Bunu burada açacak yeri var ama bunun açacak yerine kalemin ucu kaldı da açamıyorum. Bu şekilde bir kalem var. Şimdi size 3 tane başlık göstereceğim. Bunu annem bana hediye olarak almış. Gerçekten ben çok sevindim. Ay. Bir dakika. Şöyle çıkartayım hepsini. Tamamdır. Böyle bir sürü başlık var ama ben zaten yine alacağım. Çünkü çok güzeller. Bir tane böyle ayıcıklı bir başlık var. Bunu annem bana hediye olarak almıştı. 20 lira bu. Sonra böyle kurumiyi sevdiğimi annem çok iyi biliyor. Ve böyle bir tane böyle kalem başlığı almış. Böyle. Bu da 20 liraydı. Ve bu da 20 liraydı. Bunların hepsini biz yani annem şunun üçünü de annem şeyden almış. Kent Meydanı'nın oradaki AVM'den almış. Bu şekilde patiliye bu da 20 liraydı. Gerçekten harika. Bunu arkadaşım bana vermişti. Kulağı koptu maalesef. Böyle arkadan falan bayağı koptu. Bunu bana arkadaşım Kur'an kursuna verdiğinden günden beri saklıyorum. Bunu da ben tekisinden 5 lira aldım. Tekisinden bunlar 5 lira. Bunlar da 20 lira burada. Şimdi gelelim tükenmez kalemlere. Tükenmez kalemim bu şekilde. Ay neyse sonra silelim. Böyle siyah bir kalem. Sonra böyle tahta bir kalem iki tane. Sonra kırmızı kalem de mavi kalem. Bir de böyle pembe tükenmez bir kalem. Başka bir şey aldık mı diye bakıyorum. Evet, en önemlisi unutuyorduk. Şimdi birazdan çantamı göstereceğim. Hemen şunları tekrardan aynı yere takalım. Ha, dur şunu. Yok, bunun değil, bunun. Bir dakika şöyle takayım ben hızlıca.
Bu da boş kalıyor. Şimdi ilk önce bunları hemen kalem kutuma koyacağız ve sonra en önemli şeye geçeceğiz, çantaya. Şimdi bunları hemen kalem kutuma koyayım. Düşme. Burada tam olarak bir sürü kalem var ama en son ben saydığımda 10 tane uçlu kalem vardı. Uçlu kalem olarak söylüyorum. Burada daha silgi falan hiç yok. Şimdi çantama gelelim. Hemen çantama alıyorum. Ta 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 tam. Bir dakika, bunu hemen şöyle alıp şunu ayakta böyle göstereceğim. Gerçekten bu çanta harika. Buna 2000 lira verdik.
Bu şekilde bunun kendiliğinden zaten kalem kutusu var. Gidip tekrardan neden kalem kutu aldım diye sorabilirsiniz. Çünkü ben bu kalem kutuya ne sığdırayım? Çok küçük. Ve civcilerim, bu çantanın kaç tane gözü var tahmin edin. Yorumlara yazın. Bekliyorum. Bekliyorum. Yazdınız mı? Civcilerim, yoruma 10 yazan kişiler kazandı. Bunun 10 tane gözü var gerçekten. Bir sürü var. Şu an gösteremeyeceğim. Çok yorgunum çünkü. Bu şekilde oyun oynama yeri bile var yani. Bu çantanın arkasında da gözü var. Ben bayıldım. Gerçekten harika. Şöyle. Bu kalem kutusu da çok güzel. Bunu gerçek hayatta görseniz var ya aşık olursunuz. Şu an kameradan soluk gözüküyor. Şöyle koyayım önüme. Yani. Durun şunu koyayım şuraya. Evet civcilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Siz de okul alışveriş yaptıysanız yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.